Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi dedim ya, Türkiye'deyim, şimdi tatile geldik. O yüzden biraz böyle videolar atıyorum fazla fazla. Çünkü merak edenler var. Yani ne oldu, ne etti. Mesela dün ne attım? İlk altı ay önce ilk gemiye giderken Miami'de kaldığım oteli, işte nasıl oraya ulaştığımızı, neler yaptığımızı ulaşırken, şirketin neler sunduğunu sana. Yani Miami'ye nasıl gidiyorsun? E, kimse sana yardımcı olmuyor. Tek başına gidiyorsun. E, gidip bir otelde sen buluyorsun. İstersen dışarı çık, gez, dolaş, yani onda şey yok. Yani kimse sormuyor sana. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar, takibi lütfen. Takip, takip, takip. Yani arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Ee, şimdi ben burada yardımcı oluyorum diyorum da. Yardımcı nasıl oluyorum? Sadece adresi veriyorum arkadaşlar. Yani iş başvurusu yapacağınız adresi veriyorum. Onun dışında bir, bir şey yapamam ben. Yani e, yok sizin adınıza ben şirketle görüşemem ya da acentayla görüşemem, böyle şey bir şey yapamam. Bunu kesinlikle düşünmeyin. Böyle düşünen arkadaşlar da var bazen. Ha, bazı arkadaşlar var, ulaşamıyorlar bana. Ee, onu da yani bir şekilde ulaşırlar ya, aslında şey değil. Küsen arkadaşlar da var aslında, ya tamam çok istekli. Onları bir şekilde buluyorum yeniden. Ama yani bazen dozajı kaçıranlar da oluyor yani. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Ee, şirket dediğim gibi her şeyi karşılıyor. Sizin için e, önemli olan e, yani bu mülakatı geçmeniz. Mülakatta da sorulan sorular e, çok zor bir soru değil. Sadece sizin istekli olup olmadığınıza, bir de dilinize bakıyorlar. Dil tecrübeniz var mı diye. E, İngilizce bu da. E, ben mesela geçen videomda attım. E, kursa gidiyorum diye. Oraya yazmış arkadaşım biri. Niye kursa gidiyorsun, işte ihtiyacın var ki falan pişman. Arkadaşlar bu yani bu her zaman lazım bir şey. Yani ne der ki, öğrenmenin yaşı yok. Öğrenmenin yaşı yok. Ee, bir de şöyle bir şey var ya, şimdi iki ay tatile gelmişsin. İki ay kısa bir süre değil. Ben e, kendimi köreltmek istemiyorum. Bir de e, zaman da geçmiyor. O bir sosyal aktivite benim için şu an. Çünkü o olmasa şurada çekyatta yatıp e, ne yapacağım? Film izleyeceğim ya da ne bileyim başka bir yere gideceğim, bir, bir şeyler yapacağım. Masraf edeceğim, para harcayacağım yani. Böyle dışarı çıktığımda da harcama öyle basit bir harcama olmuyor. Anladın mı? Onları biraz şeyini yapayım diye. Bir de yani Onu karşılaştırıyorum mesela, oraya gitmesem dışarı çıksam onun iki katı üç katı harcıyorum ama oraya verdiğim yani kırk elli milyar bir şey değil onu da. O farz et ki işte on beş günde gezdiğin yediğin para yani. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi öğrenmenin yaşı yok. Dili öğrenin. Ha, bu konuda tavsiyelerim de olabilir. Mesela kurslar var ve benim gittiğim, her geldiğimde, her tatile geldiğimde bir kursa gidiyorum. Sırf sosyal etkinlik olsun diye. Bazen İstanbul'da olursam gidiyorum ama köyde olursam e, telefondan yapıyorum bu işi. E, geçen yılda ben kontrol, geçen geldiğimde tatile orada da atmıştım videoda size hocayla benim görüşmeyi falan. Yani hatırlarsanız. E, bunu ben es geçmiyorum. Bu önemli. Ve sonuçta bu benim hayatım. Yani bu benim geleceğim. Bu benim her şeyim sonuçta. Yani her şeyi bir kenara bırakır. Benim için buraya geldiğimde bu tatilde bir planım, ilk iki tane planım vardı. Ee, üç taneydi. Ee, başta işte o kurs, sonra dişlerimdi. Bu çok önemli. Bir de check-up yaptırma. Çok şükür check-up'ta da bir şey çıkmadı, yaptırdık. Ee, yani bunlar önemli. Sağlığınız, e, keyfiniz ve nedir? Bilginiz yerinizde olduğu, yerinde olduğu sürece yani sizi kimse yıkamaz. Bu önemli arkadaşlar. Bir de yani tavsiye size, zamanınızı boş harcamayın. Eğer zamanınız varsa, ben biliyorum mesela bir, bir paket sigara kaç para, bir bira kaç para. Yani bunlara harcayacağınız parayı biriktirin, bir kursa yazılın. Zamanınızı boş harcamayın. Hem orada sosyal etkinlik olur. Fazla bir şey olmaz yani. Hem sosyal etkinlik olur sizin için hem de bir, bir şeyler öğrenirsiniz. Gelecek için bir adım atmış olursunuz. Yaşınız daha çok genç. Yani ben bu yaşta yapıyorum. Yani sizin bu yaşta yapmanız size çok büyük bir katkı. Çok çok çok. Siz şu an farkında olmazsınız. Dersiniz ki lan ne oldu ki, hiçbir şey değil falan. Ama o ileride onun faydasını çok görürsünüz. Siz anlamadan olur bunlar. Yani böyle öğütlerim de olur isterseniz. Bunlarda e, bayağı bir şeyim vardır yani o, o konuda. E, tecrübem vardır, hayat tecrübem. Çünkü e, kolay gelmedik. E, kolay şeyler yaşamadık. Tabii kimse yaşamadı. E, yani ben şimdi yaşım gereği yani ne diyorlar? doksanlı da saymam. seksenliyim yani, düşün oradan düşün yani. Ee, e, okey hocadan bir mesaj gelmişti, onu okudum o yüzden. Dediğim gibi arkadaşlar yani.